Sevgili dostlar, selamlar. Bugün günlerden 30 Ağustos 2025. Çok şükür bir hasat zamanına daha geldik. Nohutlarımızı ektik. Oldu. Elhamdülillah. Ve gördüğünüz gibi yapraklarını bile döktüler. Ve sanki sıcak geçen bu yaz nohut zamanı, nohut yılıymıştı gibi çok bereketli. Küçük bir alan diktik ama bu alandan çok güzel nohut alacağımızı ümit ediyoruz. Ve yolumuna da başladık. Daha sonra da amatörce elimizle hayırlısıyla çıkaracağız inşallah. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.